Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıradaki konumuz doğru kaynak seçimi, doğru yayın seçimi. Şimdi buradaki doğrunun sınırı yok. Buradaki doğrunun bana göresi, sana göresi var ama e, esasında sınava sen gireceğin için burada doğru kaynak senin seviyene göre bir kitap olmalı ve dönemine göre seçilmelidir. Örnek veriyorum, şu an sınava üç ay kaldığını farz edelim. üç ay, üç buçuk ay neyse. E, şu an ben e, oturup da e, birkaç tane farklı matematik kitabını, birkaç tane farklı Türkçe kitabını ilk kez çalışıyormuş gibi alıp soru bankası bitirmeye vaktim olmayabilir. Şu an ne seçeceğim arkadaşlar? Genel olarak denemeler üzerinden gidebilirim veya A Y T çalışıyorsanız A Y T'de konuları yeni yeni bitiriyor, bitirecek oluyorsunuzdur. Şu an A Y T için bu kaynak düzenini seçebilirsiniz. Doğru kaynak seçimini de bulunduğunuz okulun, işte kursun, bu gibi yerlerde öğretmenlerin, branş öğretmenlerinin fikirlerini danışarak öğrenebilirsiniz. Bana kalırsa seviye seviye girdiğiniz olduğunuz denemelere göre işte sizlerin ihtiyacı olan yayınlar vardır. Örnek veriyorum, işte T Y T'de yirmi otuz net yapan bir öğrenci işte reklam gibi olmasın ama e, apotemi ile, acille, üç D ile direkt başlamamalı. Veyahut da şu an oradan soru çözmeye çalışmamalı. Ee, örnek veriyorum, işte şu an T Y T'de doksan yüz net civarı yapan bir öğrencinin de işte daha dip seviye kitaplar, daha alt seviye kitaplardan, başlangıç seviye kitaplarından diyeyim, e, o kitaplardan çalışmaması gerekiyor. Aynı şekilde denemeleri, branş denemeleri, kamp kitaplarını da seviye seviye kendi seviyenize uygun bir şekilde seçmek zorundasınız. Doğru kaynak seçiminde zaten şu an piyasada yüz binlerce tür yayın ve işte seçenek var. Ama işte Ö S Y M'nin kaynaklarına yakın, her yıl işte yeni nesil soru tiplerine uygun belli başlı sekiz on tane farklı yayın var. Ya da şöyle söyleyeyim, branş branş her branşta iyi olan bazı kaynaklar var, bazı yayınlar var. Bunları araştırmanızı tavsiye ederim. İsterseniz hani yorum kısmına belirtirseniz bizim kendi kursumuzda kullandığımız yayın önerileri kısmını da sizlere paylaşabiliriz. Dosya halinde paylaşabiliriz. Kolay, orta, zor diye biz her yıl e, sene başında öğrencilerimizin ihtiyaç duyabileceğini düşünerek kendi öğretmen ekibimizle, kendi rehberlik ekibimizle böyle bir envanter ürettik. Her yılın başında veya ara ara veya öğrencinin ihtiyacı olan herhangi bir anda yayın önerilerinde bulunabiliyoruz. Sizlere de tavsiyem, kullanacağınız yayınlar, sınıf düzeyiniz ne olursa olsun öncelikle sizin seviyenize uygun olmalı. Sonra seviyenizi biraz aşacak kitaplar çözmeye başlamalısınız. Böyle böyle ilerlemeniz lazım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki konumuz branş denemeleri ve genel denemelerin çözümü. Bunlarla ilgili içeriklerden bahsedeceğiz.